Perşembe günü istiğfarı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin tertemiz yarattığını kirleten, örttüğünü açan ve tezyin buyurup süslediğini çirkinleştiren günahlarımdan sana sığınıyor, affını dileniyorum, beni affeyle. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salat, selamet ve bereket ihsan eyle. O salat, selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları bağışla. Allah'ım senin müjde ambalajlı vaatlerine ulaşmaya mani olacak, işlendiği zaman senin gazabının artmasından emin olunmayacak, onlar dururken rahmetin inmeyecek ve nimetlerin devam etmeyecek bütün günahlarımı bağışla. Allah'ım gündüzün aydınlığında insanların görmesinden çekinerek, gecenin karanlığında da sana karşı bir cüretin neticesi olarak işlediğim günahlarım var. Bütün sırların senin nezdinde açık, gizliliklerin de bariz ve ayan olduğunu, hiçbir kimsenin o günahların cezasını benden uzaklaştıramayacağını ve yüce katından ne mal ne evlat sadece kalbi selimin fayda vereceğini bile bile işlediğim günahlar. Onların hepsinden senin enginlerden engin gufran denizine sığınıyorum. Ne olur beni mağfiret buyur. Allah'ım senin zikrini unutturan, ikazların karşısında gaflete sebep olan, mekrinden her zaman emin olma gibi büyük bir kusura yol açan ve nezdindeki hayır ve güzelliklerden ümit kestiren her bir günahtan sana sığınıyor ve onlardan dolayı beni bağışlamanı diliyorum. Allah'ım, Kitab-ı Muhkemindeki biz onları çeşitli azaplara da uğrattık. Buna rağmen yine de Rablerine boyun eğip ona yalvarıp yakarmadılar şeklindeki mübarek beyanını bana işittirdiğin halde rızkım azalıp daraldığında nankörlük yaparak, şekvada bulunup dergahından yüz çevirerek, Halik'i bırakıp da mahlukatın önünde eğilerek, onlara yüz suyu döküp yalvararak işlediğim günahlarım için af-ı mağfiretini istiyorum. Beni affet, bağışla. Allah'ım bir sıkıntı ve hüzünle karşılaştığımda sen varken başkalarından yardım isteyerek, senden başkasından inayet dileyerek ve yarı bırakıp da yarı bırakıp da ağyarın himayesine girerek işlediğim günahlardan ötürü affını diliyorum. Ne olur benden affeyle. Allah'ım her ihtiyacımı karşılamaya muktedir sen olduğun halde ve benim, benim senden, senin inayetinden müstahni bulunmam mümkün değil iken, senden değil de başkalarından korkarak, sana değil de yarattıklarına el açarak, başkasında bulunan bir şeye tamah edip elindekine nail olabilmek için sana rağmen ona boyun eğip itaat ederek işlediğim her bir günahım için affını talep ediyorum. Beni affeyle. Allah'ım nefsi emmaremi bana cılız, küçük ve basit gösteren ve böylece beni nefsimin oyunları karşısında çaresizliğe düşüren bütün günahlarımdan dolayı affını diliyorum. Beni affeyle. Allah'ım kalemin, kalemimin Allah'ım kaleminin yazdığı, ilminin ihata ettiği, ömrümün sonuna kadar işleyeceğim bütün günahlarımı, öncesini sonrasını kasten ya da hataen olanını, azını çoğunu, küçüğünü büyüğünü önemsiz görüneni, büyük tehlike taşıyanı, eskisini, yenisini, gizlisini, açığını, başkalarının görmediğini, gördüğünü ve bunlarla beraber ömrüm boyunca işlediğim ne kadar kusur, cürüm, masiyet, suç ve günah varsa hepsini sil ve nedamet yüklü istiğfarlarla kapına gelmiş bu bendeni mağfiret buyur. Allah'ım bilerek ya da bilmeyerek içine girdiğim her bir günah için mağfiretini dileniyor. Kullarının üzerimdeki hakları olan, hakları olarak kaydettikleri için de beni bağışlamanı talep ediyorum. Şüphesiz kullarının üzerinde pek çok hakkı var ve nefsim o haklara bedel senin nezdinde rehindir. Allah'ım her ne kadar o haklar çoksa da senin rahmetin bahrına nispet olarak bir şey-i kalil hükmündedir. Allah'ım kadın yahut erkek hangi kulunun toprağından ya da malından bir şey gasp etmiş, haysiyetine ve bedenine bir zarar dokundurmuş isem, o kulların ister ölmüş, ister kayıp, ister hayatta olsun, isterse de onların hakkını benden yakınları talep etmiş bulunsun, haklarını onlara iade edemez ve helallik almaya muktedir olamazsam, senin kerem, cömertlik ve nezdindeki sınırsız güzelliklerle onları benden hoşnut etmeni dilerim. Ne olur onların benim üzerimde hasenatımı eksiltecek bir hakkını bırakma. Onları razı edecek şeyler senin nezdinde çoktur. Lakin sen daha iyi bilirsin ki benim yanımda onların kabul edeceği hiçbir şey yoktur. Lütfen ve keremen Allah'ım, yevmi kıyamette benim hasenatımı onların seyyiatını affetmek karşılığında kullanma ve onların benim üzerimdeki haklarını meccanen onlara lütfet. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatü selam et ve bereket ihsan eyle. O salatü selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan. Amin.